Abi bugün Minecraft Enchant döngüsü oynayacağız. Minecraft Steve döngüsü oynayacağız. Ründevi ile madenciyi enchantlayıp bam bam kuleye vuracağım. Bir de Goblin laneti aldım. Eğer hani iskelet bile olsun, iskelet ordusu, atıyorum Goblin çetesi bir şey atarsa madenciyi savunmaya, Goblin'e çevireceğim abi. Öfkeyle de bam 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 vurduracağım abi. Bugünkü planımız bu. Şimdi ona önce Ründevi atalım. Önce Ründevi atacağım ve şeyde girdik abi. Evrimli Dart Goblin. Oğlum bu adam ne oynuyor anasını satayım. Şimdi oraya Goblin laneti atılır mı bilmiyorum ama ben yine de atacağım ya. Ben yine de atacağım. Biraz Ründevi öldükten sonra biraz sonra şey geçiyor aslında ama Enchant. Yine de orada her şeyi temizledi Dart Goblin'i valla. Bu kart çok güçsüz. Sadece troll destelerde oynanıyor ama hani troll destede oynanınca da <laughs> bazen çok fena eğlendiriyor ya. Adam eyvah diyor. Güç 5 okumuz var abi. Güç 5 ok var mıydı bilmiyorum ama. Yani güç okumuz var burada Dart Goblin'in de. Keskinlik kazmamız var madencide. Şurada da elmas kılıcımız falan var. Şimdi oraya hiçbir şey atmama gerek yok. Ama Dart Goblin öldü. Şöyle bir şey yapsak peki. Şimdi o çarpma atmak zorunda kaldı. Çarpma atmak zorunda kaldı evrimli şeyleri. Biz yine de defansımızı hallediyoruz. Şöyle Dart Goblin'de yaramaz da savunsam, tanklasak. Ne olur abi orada? Bu adam defansı unuttu galiba. <laughs> Oğlum o ne? Adam fırın attı bir anda. Şimdi oraya defansif madenci atacağım. Rün devimi çıkarmak istemiyorum. Abi balıkçı kulübü. <laughs> Biz de defansta orada error verdik abi. Hiç sıkıntı yok ama. Rus kardeşimiz var lan karşıda. Eyvah. Eyvah. Abi bu arada dün 4. yayınımı da açtım. <laughs> Dün var ya bir sürü kutu açtım yayında. Bir sürü. Hani eğer izlemek istiyorsanız o yayını 40. dakikadan izleyebilirsiniz. O yayın 40. dakikadan sonra kutu açmaya başladım falan falan dersin. Hani bayağı eğlenceli geçti ondan sonra ama ondan önce de çok insan olmadığı için çok konuşmuyordum ben de. Dart Goblin'imin bok gibi ölmesi de güzeldi orada. Neyse hiç sıkıntı yok. Şimdi Mega şöyle şöyle yaklaşsın da onu bir kayıtlayalım. Tamam. Ve büyücü de gelince şöyle bir üstüne yaramaz bırakırız chatim. Şimdi ama yeterli olmayacak mı? Tamam oldu. Ben şeyi yapmak istiyorum ya. Kazmamı, küreğimi <laughs> enchantlamak istiyorum abi. Keskinlik kürek yapmak istiyorum ben ya. Onu nasıl yapacağız? Onu bir şey değil mi? Fırının üstüne bırakalım mı? Böyle yapalım. Bir de öfke basıp goblin laneti basacağım. Belki alev ruhlarını falan da şey yaparız derken. Şimdi Goblin'e çevirdik. Goblin'e çevirdik de.
Mega Şövalye her şeyin üstüne zıplayıp mahvetti her şeyi. Tamam. Oo, adam da bizim <laughs> şeyden bıktı artık. Dart Goblin'inden büyü atıp duruyor. Gitmeden bir enchantlasaydı lan bu arada şeyi. Çok güzel olurdu ya. Madenciyi. Şimdi onu nasıl yapacağız tekrardan? Şöyle bir onun etrafını saralım. Oo, çok güzel öfke geldi lan. Tamam, neyse ki şey zıplamamaya karar verdi. <laughs> Bilmiyorum Mega Şövalye niye zıplamamaya karar verdi bilmiyorum ama. Hadi lan madenci. Üçüncü vuruşu vurursan. Zınk. Orada. Oğlum çok fena vuruyor aslında. Çok fena vuruyor. Şimdi onu bu tarafa kayıtlayalım. Onu bu tarafa kayıtlayalım. Şu şeyi de koruyalım abi. Hatta madenci de atacağım ben ya. Bir şımarıklık hareketi yapıp. Oğlum evrimli Dart Goblin'i hem zehir var hem de şey var ya. Oğlum hem yakma bastım ben Dart Goblin'le hem de şey bastık anasını satayım. Güç bastık. Sınırsız bastık anasını satayım. Şimdi onu tekrardan şöyle kayıtlayalım. O çok da kayıtlanmış hali değil bu arada. <laughs> Tamam neyse geliyor geliyor abi geliyor. Şöyle ona da bir Lan! Mega Şövalye. Abi şu an birazcık sıçtık defansta. Onu söyleyebiliriz sadece. Şimdi adamın tamam hallettim. Az daha batırıyorduk ama hallettik ya tekrardan. Şöyle bir ona öfke vereyim de her şeyi hızlıca eritsin ya. Ha? Oğlum. <laughs> Oğlum demin Dart Goblin'lere bak. Dart Goblin'ler. Hayır. Büyücü vurma. Oğlum maç çok yakın. Bas. Tamam. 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 Kazandık abi, kazandık. Onusunu satayım. Dart Goblin'i ortaya bir oturdu. Bilmiyorum artık bu Dart Goblin'i arbalet mi kullanıyor, ok mu kullanıyor? Oğlum o emoji çok güzel. Çok komik lan bu <laughs> emoji. Bu emoji çok komik anasını satayım ya. Eski bir meme'den alınmış ama yine de hala da komik ya. Benim Dart Goblin ortaya bir oturdu abi. Tık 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 tık. X yayına dönüştü lan lavuk. Bir de yakması var ya zehiri. Tık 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 tık, her şeyi eritti anasını satayım. Şimdi Çinli bir kardeşimize denk geldik galiba. Hemen de başlama. Hemen de agresyona başlamayalım. Çünkü bu Çinli kardeşlerimiz biraz tryhard oynayabiliyor bir anda. Hani bilmiyorum, dünyanın en defansif destesini çekiveriyorlar. Az önceki adam da hani böyle çok gobline dönüştürebileceğim defansif kartlar yoktu. O yüzden hani o kısmı çok da yapamadım. O biraz benim için üzücü ama bunda iskeletler varmış bak mesela. Bir şey diyeceğim. O goblin, ilk çıkan goblin nasıl kuleye odaklandı benim ründevim oradayken? Onu da bilenler yoruma yazarsa. Oğlum bir şey diyeyim mi? Şöyle bir goblin laneti gelir mi peki o bombacıya?
Çok güzel. Sadece bir tane goblin yapsak da. Oo. Hadi lan, ah be. Ah be oğlum, bir tane daha vursa belki enchantlı haliyle vururdu ama. Yok abi, onu yakalayamadık. Tamam. Şimdi abi agresyon, adamın köstebek destesi var. Şöyle bir agresyon yapsak. Şöyle bir agresyon yapsak ve o bombacıyı yine öldürsem ben. <laughs> Abi adam roket attı durduk yere. Adam sokarım yapacağın işe dedi. <laughs> Roketi bastı. Oğlum. <laughs> Abi madencinin üstüne bir de iskeletler atmak zorunda kaldı orada. İksirim yetseydi öfkeyi daha önceden atıp madenciyi de öfkelendirirdim de. Vallahi yapamadık onu ya. Minecraft'ta hızlandıran bir büyü var mı? Vuruş hızını arttıran. Var, %100 vardır da benim şu an aklıma hiçbir şey gelmedi beyler. Kusura bakmayın. <laughs> Minecraft büyülerini çok bilmiyorum ben. Ben Minecraft oynarken genelde büyü yapmıyorum ya. Ya da yapıyorsam böyle bilindik büyülerden yapıyorum. Oo Minecraft bak, gördünüz mü orada? Ekstra vurdu kuleye. Madenci. O çok fena bir şey oğlum ya. Şimdi şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şimdi evrimli kartopu vardır ama bilmiyorum atar mı. Bir de evrimli iskeletleri ama oh, her şey mahvoldu. Her şey mahvoldu lan. Neyse birazcık ama birazcık defansa yatacaktım ben. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın abi? <laughs> Goblin'i çevirdim orada bir tanesini. <laughs> Tamam, güzel güzel. Şimdi ben sadece defans yapsam şu an öfke artı şeyle kazanıyorum galiba. Goblin lanetiyle. İki bok gibi bir şey geldi rakipten. Evrimli kartopu. Ama ben yine de madencimi atacağım ya. Hatta bir şey diyeyim mi size? Ben şöyle yapacağım. Bu taraftan da saldıracağım. Adam atağa kalkamasın. <laughs> Adam kuleyi alırsa bile bilmiyorum ama bir saniye kaldı ki nasıl alacak? Oğlum bu deste troll olmasına rağmen bilmiyorum, bilmiyorum, çok tehlikeli bir deste ya. Madenci bir de çok sıkıntı bir kart abi. Hele de bir de ekstra vurunca kuleye. Orada bak sadece bir tane vuruş attı kuleye. O da enchantlıydı. Zın diye bir geçirdi. Hani sıkıntı kardeşim, vallahi sıkıntı ya. Wow. Rus kardeşimiz geldi yine. Hemen emoji atmaya. Bu Ruslar hep aynı mı galiba? Yani bilmiyorum. Bilmiyorum. Galiba hep aynılar. Oyun başlar başlamaz emoji atmaya başladı.
Neyse, sıkıntı yok. Oo, o alev topu hakkında şüpheliyim ama biz yine böyle X yayımızı ortaya kuralım abi. Hatta bir şey değil mi? Ben şeyi de kuracağım ya. Bu arada kalkanlar falan, efektler falan her şey değişmiş, onu gör. Oo bak yaramaz da 220 220 oğlum ne güzel vuruyor anasını satayım. Ben yine bu arada enchantlayacağım ya bu Dart Goblin'ini. Tamam. Oğlum baksana her şeyi eritiyor anasını satayım. Bakma maşallah maşallah nasıl vuruyor. <gasps> Nasıl vuruyor. Ama niye geçti enchantları? Oğlum Ründevi yaşıyordu. Enchantları geçti benim Dart Goblin'lerin. Oğlum her şeyi temizliyorlar. Bir de oğlum adamın iksiri yetmedi. Kaç hasar vurduk anasını satayım. <laughs> 1500 hasar vurduk tek atakta. İnanılmaz. Şimdi ona şöyle yapalım. Hatta öfke de atacağım ya. Hem domuzcuklara hasar veririz hem de yaramaz daha hızlı vursun. Temizlesin. Hatta aynen gobline de dönüşecekler. O goblinler de yardım edecek. Bu deste çok eğlenceli ya. Bu deste <laughs> troll olmasına rağmen her şeyi eritiyoruz anasını satayım. Ben yine arkadan ründeviyle çıkacağım. Arkasına şey yatarız. Aa, şey mi yapsam lan? Dur dur, madenciyi enchantlamak yerine ortadan evrimli iskeletleri bölüp öbür taraftan da evrimli iskeletleri tanklama işine ne dediniz beyler? Şöyle şu şekil bak. Şu şekil bak. Ama ha tamam, o evrimli iskeletler bölünsün. Tamam. Barbar variliyle şeyimi aldı. Dart Goblin'imi aldı ama evrimli iskeletler orada sık. Ah be, kuleyi bir tane vuramadı lan. Lavuk. Lavukleri ya. Lavukleri. <laughs> Bir tane vuramadı abi. Elmas kılıcı olsa da bu lerilerin bir boka yaramıyorlar galiba. Şimdi oraya bir bombacı kulemize vurmasın abi. Ben yine bunlara büyü atıyorum. Hızlıca ölsünler diye. Oğlum adam hasarda yetişti bize beyler. Trollemenin vakti değil. O evrimli iskeletleri böleceğiz diye. Adam bize yetişti valla. Şimdi barbar varilini harcadın sen. O zaman şöyle bir Dart Goblin'i yediririz sana. Adam tekrardan da aynen öyle. Atağa kalkabilir. Ama şöyle... Oo, adamın okları da var tabii ki de. Orada. Ama şöyle bir şey yaparsam. Bir de ürün de... Abi adamın şeyi var lan. Arka odası var. Adam arka odaya aldı ründevimi. Lütfen arka odaya alma ründevimi. Şöyle bir şey yapsak. Dart Goblin de yardım ederse hiç... Ah bir tane vurdular lan. Neyse hiç sıkıntı yok. Şöyle o Dart Goblin'i tanklayalım. Evrimli Dart Goblin'i tanklayalım. Hatta bir şey diyeyim mi? Orada madenciyi de enchant vereceğim. Hatta öfke de basacağım. Hadi lan madenci. Koluna kuvvet. Koluna kuvvet. Oğlum. <laughs> Adam emoji atıyor. Biz de emoji atalım. Abi çok fena bir şey lan bu. Minecraft Steve döngüsü valla. Mahvetti kuleyi. Bugünlük de bu kadar olsun. Ben çok eğlendim bu videoda. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.